Kıymetli kardeşlerimiz, Afrika'dan hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. İhsan Derneği olarak sizlerden almış olduğumuz emanetler doğrultusunda su kuyusu açılışlarımızı gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Şu an başkent Encemine'ye çok uzaklıkta olan bir köydeyiz ve bugün de inşallah Yasin Suresi su kuyumuzun açılışını yapmak üzere buradaki kardeşlerimizle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde Bismillahirrahmanirrahim ve cealna minel ma'i kulli şeyin hay. Biz her şeyi sudan yarattık, her şeye suyla hayat verdik buyuruyor. Sizler de eşrefi mahlukat olan, yani yaratılmışların en şereflisi olan insanoğluna, buradaki mazlum kardeşlerimize bu su kuyusunu, bu hayratı, bu çeşmeyi yaptırarak bunların hayatlarına dokundunuz. Hayatlarını kolaylaştırdınız. Rabbim sizlerden razı olsun. Şimdi kuyumuzun açılışını yapacağız. Açılışımıza geçmeden evvel buraya hisse gönderen, bu tabelaya isimlerini yazdıran kıymetli hayırseverlerimizin isim bilgilerini sizlere göstermek istiyorum. Mevla Teala Hazretleri bu tabelada isimleri yazan merhum ve merhumelere rahmet eylesin. Hayatta olanlara sağlık, sıhhat nasip eylesin. Evlatlarınızı hayırlı eylesin. Nesillerinizi hayırlı eylesin. Sizleri helalinden merzuk eylesin. Sizleri darlıkla, yoklukla imtihan eylemesin. Sizler bu kardeşlerimizin sıkıntısını bu dünyada, bugün bu sıkıntısını giderdiniz. Allah-u Teala sizlerin şu anda ne derdi varsa, ne sıkıntısı varsa tamamını gidersin. Sizlerden razı olsun. Sizlere, nesillerinize, geçmişlerinize Rabbim cennetini, cemalini ikram eylesin, ihsan eylesin. Bu kardeşlerimiz bu su kuyusundan yıkanacak, içecek, abdest alacak ve tüm ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Rabbim Celle Celaluhu birinizi bin eylesin diyorum. Kuyumuzun açılışına geçip kardeşlerimize armağan etmek istiyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, elhamdülillah, bakın maşallah pırıl pırıl tertemiz, metrelerce sondajdan geldi bu kuyumuz. Bakın bu kardeşlerimiz Hizi. Bu kardeşlerimiz bu su kuyusundan yıkanacak, içecek, abdest alacak. Bakın pırıl pırıl tertemiz. İnşallah bu su aktıkça inşallah sizler de bu su kuyusundan hissedar olacaksınız. Rabbim Celle Celaluhu sizlerden razı olsun. Şükran Türkiye. Şükran İhsan Derneği. Sellimo. Maşallah, barakallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Allah hayrınızı, niyetinizi kabul eylesin. Bu suyun aktığı gibi Rabbim tüm günahlarınızı bağışlasın.